İsmini koymadım ama ismi bu olsun. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün my boo oynuyoruz. Boy gitsen arkadaşım olmuş. Bakın başımıza neler gelecek. Hazırsanız zaman video geçelim. <gasps> Bu çok tatlı. İnanmıyorum. Çok şeker. <laughs> Aa, ekmek yedirelim. Evet, yukarıda açlık seviyesini gösteriyor. O yüzden biraz ekmek yediriyoruz. Dolapta ne var? Aha, sonrakine geçtik. Şimdi biraz duş aldıralım. Aa, iğrenç. <laughs> Sabun yok mu ya burada? Ha, onu patlatınca sabun oluyor. Peki. Şöyle sabunla iyice bir sabunluyoruz. Gerçekten çok temiz oldu. Şimdi, wow. <laughs> Burada oyuncaklar var. Aa, ikinci seviyeye geç. Ha, bu seviye seviye. Tamam. Oynayalım ikinci bölümü. Nasıl oynuyoruz? Keep playing and looking. Aha, bunlar yeni geldi. Şuna bir bakalım. Ne? Aa, tamam. Kendimiz yapabiliyoruz. Saç, ilk öncelikle saç yapmak istiyorum. Ve saçlar çok tatlı gibi ama bu da çok tatlı. Ay, ben bunu yapacağım. Bu daha tatlı. Şöyle, şöyle mi yapsam? Böyle yapacağım. Tamam, evet. Çok tatlı oldu bence. Hayır ama ben bunu seçiyorum. Hı. Peki. Peki, tamam. Bu ne? Great. Güzel. Aa, bu ekleyebiliyoruz biraz daha. <laughs> Tamam, şimdilik bununla oynayalım. Bakın burada oyunlar varmış. Hmm. Mesela ben ne oynayayım? Ben şunu oynamak istiyorum. Merak ettim. Aa, hayır. Yanlış oldu. Baştan oynuyoruz. Ya çok tatlı konuşuyor. Ama patladı yani. Son bir kez daha oynuyorum. Ya çok tatlısın. Çok şeker değil mi arkadaşlar? Evet, şu anda düştü, neyse. <laughs> Önemli değil. Tamam, kapattım artık. Şimdi de aa, dışarı çıkabiliyormuşuz. Çok tatlı. İsmini koymadım ama ismi bu olsun.
Ay çok tatlı. Bu ne? Oo, para toplayabiliyoruz. Toplayabiliyoruz cidden para. Vay, kiraz çıktı. <laughs> Hey Tiara diyor. Evet, şunu bir alalım. Bunu da aldık. Evet, bir sürü ağaçtan para toplayabiliyoruz. Ha, peki. Daha kalmadı sanırım. Aa, şu var. Güzel ama yorulmuşuz. O yüzden e, artık evde biraz dinlensin diyorum ben. Evet, yatağa gidelim. Yatak nerede? Evet. Biraz uyumalı. Çünkü arkadaşlar bayağı yorulduk. Sonra biraz daha belki dışarı çıkabiliriz. Oyun oynayabiliriz. Tamam artık. Evet, enerjilenmişsindir diye umuyorum. Flip wow. Bu ne? <laughs> Ya değmedim ama. Aa, aa üçüncü bölüme geldi. Güzel. <laughs> Tamam. Şimdi üçüncü bölümü oynuyoruz. Ee, şuraya bir gidelim. Jumping diyor. Bunu böyle oynuyoruz. Oynuyormuşuz. Aa, çok zevkli. Hayır. Ha, anladım. Bunlarla zıplıyor. Peki bir daha oynayalım. Hayır. Hayır. <laughs> Gitti. Gitti vallahi gitti. Evet şu anda. <laughs> Şimdi arkadaşlar ben bu'yu tasarlamak istiyorum birazcık. Clothes. Ay şu çok şeker. Çok tatlı. Aa, Elsa. Pamuk Prenses var. Anna var. Elsa var. Gerçekten ben şu anda inanamıyorum. Elsa'ya kadar koymuşlar. Anna var. Cinderella. Kötü cadı. Şey, çok güzel ama. Ben bunu almak istiyorum. Bu kaç? yirmi iki bin. Wow. Ben bunu alacağım ama gerçekten çok tatlı. Bunu alabilirim belki ama çok pahalı. yirmi iki bin falan böyle. O yüzden bunu almayı düşünüyorum. Neyse. Evet, şuradan çıkalım be. Şöyle şapkalara geldiğim zaman ooo çok şeker. Ama para biriktireceğim, o yüzden onu almamam gerekiyor. Renk olarak tabii ki de pembeyi seçeceğim. Aldım hatta. <laughs> Ya ama çok şeker ya. Ha, kıyafet giydirebiliyoruz, anladım ben, kıyafet yok zannettim. Tamam, bunu da alıyorum. <laughs> Çok şeker değil mi ama arkadaşlar? Nasıl oldu? Yok, beğenmedim. Şu. Ben bunu beğendim. Neyse tamam. Şöyle pembe yapalım. Hangi renk yakışıyor? Bunu aldım. Tamam, bu olsun. Bu renk olsun. Şimdi buradan çıkıyorum. Artık yeterli. Bir de saç bakıyorum. Ay, çok tatlı. sekiz yüz altmış lira ama alabiliyormuşum aslında. yedi yüz kırk lira. Ay bu çok şeker. Ama var ki benim o kadar. Aa, yokmuş. Neyse tamam, artık böyle olsun. Şimdi buradan çıktım. Ya bu ne ya? Ne iki tane? Aa bu. Aa, gözlük de var. <laughs> Çok güzel. Ben bunu seçeceğim yani gerçekten kesinlikle. Beyaz yapacağım hatta. Ada alıyorum ben şu anda, aldım. Hmm, çok tatlı olmadı mı? Bu da benim kendi tasarımım. Evet, ear diyorum. <gasps> Ciddi misin? Çok tatlı. Evet, buradan sarı renk seçiyorum. Şu sarıyı seçiyorum ve benim kedim olsa ya. Yok yok. Şu olsun. Bu daha tatlı. Ama sarı daha güzel şöyle. Tamam. <gasps> üç yüz yok. Ya. Olmaz ki böyle. Aa, ayakları var. Tamam. Ayak seçelim. <laughs> Gözükmüyor ki ayağı. Ayak gibi durmuyor bile. Neyse. Şuradan biraz daha bakalım. Hands, elleri varmış. Neyse tamam. Sonra seçeriz. Çünkü artık paramız kalmadı. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Çok şeker. Acilen para biriktirmemiz gerekiyor ve para biriktirmek, biriktirmek amacıyla yine oyunlar oynayacağım. Mesela e, şuna hiç bakmadık. Tamam. Aa, uyumaya ihtiyacı varmış. Tamam tamam. Pardon, çok özür dilerim. Tamam, o zaman uyu biraz. <laughs> Evet, uyusun. Doluyor bakın yavaş yavaş. Sol üst tarafta gözüküyor zaten. Evet. Bence dolmuştur. Değil mi? Dol-, doldu mu? <laughs> Bu. Bakın.
Ne diyor? I love mom. My boo. Aa! <laughs> Annesi benim ya şu anda. Şu çok tatlı. Tamam, ben bunu seçtim. Hah, ismimi bu arada ben değiştirmek değiştiremiyor muyum? Neyse, değiştiremiyorum. <laughs> Tamam, uyan bakalım. Uyanma vakti, uyanma vakti. <laughs> Tamam, şimdi oyunlar oynamaya devam edebiliriz. Play. Bu ne oyunu? Ya da bu. Ha bu, tamam. Ben anlamadım şu anda. Ha buymuş, pardon. Sonra bu, bu mu? Bu mu? Bu bu. Allah Allah, buradan seçeceğiz o zaman. üç, tamam şöyle. Niye olmuyor ya? Aa, çık artık.
Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Bu videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.